Dünya tehlike altında. Saldırı yine uzaydan. Ama düşman bu defa tanımlanamayan yaratıklar değil. Bilim kurgu komedi tarzındaki filmde İkinci Dünya Savaşı'nı kaybetmeden önce uzaya çıkan ve Ay'ın karanlık yüzünde bir üs kuran Nazilerin dünyayı ele geçirmek için 2018 yılında geri dönüşü anlatılıyor.
Who are these guys anyway?
Nazis from the moon.
Film çok sayıda kara mizah öğesi içeriyor.
I would say that if Mel Brooks was to do a film combining Independence Day and Doctor Strangelove, that would be more or less the end result.
Eğer Mel Brooks, Independence Day ve Doctor Strangelove karışımı bir film yapmak isteseydi ortaya böyle bir şey çıkardı herhalde.
One word from me, and the invasion from the moon begins.
Iron Sky galasını gerçekleştirdiği Berlin Film Festivali'nde en popüler filmlerden biri oldu.
Now, my question is, what do y'all plan to do about it? Because we just happen to have a little something up our own sleeve.
Fakat Nazilerle ilgili espri yapmak film endüstrisinde pek de hoş karşılanan bir durum değil.
All presidents have started war in their first term that we're elected.
Bunu en son Danimarkalı yönetmen Lars von Trier geçen sene Cannes Film Festivali'nde yapmış, sonrasında da etkinlikten kovulmuştu.
I understand it's a sensitive topic. It just needs to be treated with enough respect and not to make out the wrong kind of jokes out of the topic.
Bunun hassas bir konu olduğunun farkındayım. Filme sadece yeteri kadar saygı gösterilmeli ve bundan maksadını aşan espriler üretilmemeli.
And that's kind of a fine line that I've been trying to find all the way through the film.
Ben de tüm film boyunca bu çizgiyi korumaya özen gösterdim.
It's like we can push the boundaries, but we don't want to go insulting or we don't want to go into bad taste in that way.
Yani sınırları zorlayabiliriz fakat asla bir aşağılama ya da öyle kötü tatlar bırakan bir noktaya gitmemeliyiz.
Shit, this just keeps getting better and better.
Finlandiya, Alman ve Avustralya ortak yapımı filmin maliyeti 7,5 milyon euroyu buldu ve bu rakamın %10'u internet üzerinden toplandı. Çok uluslu yapının başrollerinde Alman, Avustralya ve Yeni Zelandalı oyuncular yer aldı.
We had a small company in Tampere, Finland. Sort of 25 guys locked in a
Finlandiya'nın Tampere şehrinde küçük bir şirketimiz var. Aşağı yukarı 25 kişilik bir ekip bir odaya kapanıp bir yıl boyunca sıkı bir çalışmayla efektleri tamamladık.
small room for about 1 year, and we were sweating and slamming the effects together. So it was quite a hectic thing, quite
Oldukça gergin ve inek bir ortamdı.
geeky <laughs> at one point, but pretty exciting.
Ama kesinlikle heyecanlıydı.
There was a lot of good vibration going on there because everybody was doing something that nobody had done in Finland or I would say in Scandinavia ever before in that scale.
Güzel bir sinerji oluştu çünkü herkes Finlandiya'da, belki de tüm İskandinavya'da daha önce yapılmamış boyutta bir şey yapıyordu.
So we were kind of pushing the boundaries at that time as well.
Yani birçok anlamda sınırları zorluyorduk. Nazi ırkçılığının ve günümüz politikalarının klişelerini harmanlayan kült kategorisine aday filmin Türkiye'de gösterime girip girmeyeceği henüz netleşmedi.
The world is sick, but we are the doctors.
Wir sehen uns in Valhalla.